Ve şimdi de sevgili izleyiciler, değerli konuklar, hüzünlenmenin sırası geldi. Birazcık hüzünleneceğiz. Şimdi tabii sizden rica ediyorum, oturalım bakalım. Herkes yerlerine otursun. Değerli konuklar, hemen gevşeyin lütfen. Şöyle bir relax olun, bir gevşeyin. Çünkü hüzün zamanı. Şimdi hüzünleneceğiz hepimiz. Çünkü tahmin edeceğiniz üzere şiir okuyacağız. Evet, miniklerimiz gelsinler bakalım. Şimdi hüzün zamanı, alkışlarımızla. Şöyle ben mikrofonları ona göre düzelteyim. Buyurun. Şöyle. Harikasınız. Vallahi bu programda yok yok gördüğünüz üzere değerli konuklar, şöyle tutayım. Şunu da hazırlayalım. Ve burada da bir arkadaşımız var. Tamam. Hemen isimlerini alıyorum. İsmimiz nedir?
Enes.
Enes.
Yağız.
Yağız.
Ela. Ahmet. Aleyna Nur.
Peki. Hadi bakalım bizi hüzünlendirin. Alkışlarınızla.
Hepiniz hoş geldiniz. Ve kalem ilme düştü. Gece gündüz emekler. Bazen köy yollarında çileye çile ekler. Kuş uçmaz, kervan göçmez yerlerde. Seni bekler. Bir öğrenci gülüşü, içten olan dilekler. Olmazsa maddiyatım, yurda kurban hayatım. Unutulsa da adım, yine de öğretmenim.
Ve sevdam yurda düştü. Anadolu pınarım. Her öğrencim bir çiçek, bense açan baharım. Cehalet savaşında bitmeyen avzarım. Yüreği ferahlatan, ılık esen rüzgarım. Bilinmese kıymetim, ölçülmez metanetim. Yoksa da maddiyatım, yine de öğretmenim. Şöyle.
Ve aşkım gönle düştü. Diyar diyar gezerim. Sen söyleme derdini. Senden önce sezerim. Etilir kalkarım. Bazen Bezerim. Girince sınıfıma aşka ufuk çizerim. Dinlenmese sözlerim, ağrısa da dizlerim. Unutsan da özlerim, yine de öğretmenim. Ve sözüm kitaba düştü, alıp okunmasam da, itibarım azaldı, bir değer ummasam da. İncinen ben olayım, kederde ve tasamda, gözüm yok yükseklerde, içi boş ünvan şanda. Yetiştiririm seni, yıpratırım beni. Unutsan da sen beni, yine de öğretmenim. Ve sevgim cana düştü. Ve sevgim cana düştü. Yeni nesle mimarım. Maddeyle ölçülemez, unutma itibarım. İnsan olan her yerde edebiyen ben varım. Vefasızlık etsen de, küçümseyip içsen de, unutup da gitsen de yine de öğretmenim.
Bailando sabroso.
Bütün öğretmenlerim. Sizin öğretmenler gününüzü kutluyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz biz de o halde. Çok teşekkürler. Harikasınız bu güzel şiirler için.